Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Kerem sizlere 10 paket kart açacak. Başla Kerem abicim.
Biraz zor açıldı arkadaşlar.
Tamam, aç.
Ay. Tete.
Ve kim? Pepe ile Talisca.
Sen aç.
İkinci paketini aç. Kim çıktı göster. Balotelli ile Hakim Ziyech.
İki tane Hakim Ziyech mi? Yok. Yok aynı.
Hadi aç. Sen boş ver.
Ama aynı seriler değil, değil mi? Birisi Galatasaray.
Birisi Ajax. Aç bakalım. Hakim Ziyech ve
Arkadaşlar aynısı.
bakın aynısı çıkmıştı Kerem'e.
Evet. Ama abim verdi bana.
Evet. Arkadaşlar Kerem
Bir aynısı.
Taliş aynısı. Talisca ile Nicolas Pepe.
Aynısı çıkar dedim orada.
Evet.
Ama bu sefer bundan farklı çıkar. Aynısı.
Aynısı.
Bunlar ne biçim?
Arkadaşlar bakın bir kutu kart. Bir sürü var.
Arkadaşlar belki 100 paket var.
100 pakete yakın var evet arkadaşlar.
Lan ya bu neymiş?
Hep aynı çıkıyor değil mi?
Oha. Hı? Ama bir tane farklı çıktı. O da bu.
Evet. Aç. Hadi son 3 paketin kalmış.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Kim göster kameraya? Kim Min-jae ile
Tete.
Tete değil o. Kim? Bakalım. Ndombele çıkmış arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada aynıları çıkabiliyor. Değil mi?
Evet.
Çok zor açılıyor bunlar.
Biraz zorlanıyoruz evet arkadaşlar.
Hatta burada Ronaldo da var.
Onlar başka bir seri arkadaşlar. Göster Kerem. Arkadaşlar Henry ile Fred çıktı. Son iki paket arkadaşlar. Arkadaşlar acaba ne çıkacak? Çok heyecanlıyız.
Hı hı. Şundan aynısı çıkarsa vallahi açıldı.
Kim çıktı? Göster. Arkadaşlar bunlar çıkmış. Göstereceğim ben çıkanları zaten. Hadi son paketini de aç Kerem.
Nereden çıkıyordu?
Arkadaşlar, ben de açacağım. Ama başka bir video. Da arkadaşlar Benzema'yla okuyamadım ismini.
Karim Benzema.
Arkadaşlar, Kerem'in kartları bunlar.
Bu kadar kartım var.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bay bay yap Kerem sen.
Bay bay arkadaşlar.